Öz şefkat, kendini sevmenin önemi. Sevdiğimiz ve değer verdiğimiz insanlar bir sorunla karşı karşıya kaldıklarında onların yanında olmak, onları dinlemek ve şefkatli duruşumuzu samimi olarak hissettirmek isteriz. Bu isteğimiz oldukça normaldir. 2. Kendi hayatımızda bir sorunla karşı karşıya kaldığımızda kendimizin yanında olabiliyor, iç sesimizi dinleyebiliyor, şefkatli duruşumuzu samimi olarak kendimize de hissettirebiliyor muyuz? Öz şefkat nedir? Öz şefkat, bilinçli farkındalık, kişilerin değer verdiği birine şefkat gösterir gibi kendisine de aynı şefkati gösterebilmesi, kişinin kendi acısına veya başarısızlıklarına karşı açık olması, bu durumları kabullenmesi ve kendine nezaket ile yaklaşması olarak tanımlanır. Neff, 2003. Bireyin kendisini kendisine yakın hissetmesi kendisiyle arkadaş olmasıdır. Yapılan araştırmalara göre çoğu bireyin kendi başarısızlığı söz konusu olduğunda kendisine karşı diğer insanlara olduğundan daha fazla yargılayıcı bir tutum içerisinde olduklarını göstermektedir. Neff, 2003. Kadınlar erkeklere nazaran her şeyi daha çok eleştiriyor ve onların olumsuzluk inançları daha fazla. Peki öz şefkat duyabilmek için ne gereklidir? Kristin Neff öz şefkat çalışmalarıyla tanınmış bir psikologdur. Kristin Neff'e göre, 2003 öz şefkatin 3 temel özelliği vardır. Öz şefkatin 3 temel özelliği. Öz nezaket, kişinin kendini sürekli bir biçimde olumsuz yönde eleştirmesi yerine kendine anlayışla ve nezaketle yaklaşmasıdır. Öz nezaket, başarısızlığı görmezden gelmek anlamını taşımaz. Tam tersi başarısızlığın farkında olmak ve buna rağmen kişinin kendisine anlayışla yaklaşabilmektir. Ortak insanlık duygusu, kişinin başına gelen şeyi sadece kendisinin yaşadığını düşünmemesidir. Ve diğer insanların da aynı durumda olabileceğini göz önünde bulundurmasıdır. Neden bu sadece benim başıma geliyor gibi bir düşünce yapısı kişileri daha çok yalnızlık duygusuna sürükler ve diğer kişilerden uzaklaştırır. Bilinçli farkındalık, kişinin deneyimlerinin, duygularının ve düşüncelerinin farkında olmasıdır. Kişinin kendine nazik ve anlayışlı yaklaşması için öncelikle kendi durumunun farkında olması gerekmektedir. Öz şefkat kişiye ne kazandırır? Beynimiz bir konuyu, bir olayı veya bir durumu sürekli olumsuz olarak algıladığında motivasyonumuz düşer. Öz şefkatli olmak ise bizi özgüvenli bir insan yapar ve mutlu hissettirir. Haz alma duygumuz artar. Böylelikle yaptığımız işlerden daha keyif alırız. Hayata ve hayatta var olan her şeye daha pozitif yaklaşırız. Öz şefkat sahibi insanlar bedenlerine önem verirler. Sağlıklı yaşam tarzlarına sahip olurlar. Hayatımızdaki insanlarla da iletişimimizin güçlenmesine katkıda bulunur.
Bu sayede kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Öz şefkat bazı psikolojik rahatsızlıkları da azaltır. Depresyon, kaygı ve stres gibi. Öz şefkat geliştirmenin yolları nelerdir? Öz şefkatle ilgili bir defter tutmak faydalı olacaktır. Öz şefkat sizde neler çağrıştırıyor, kendinize karşı ne kadar öz şefkatlisiniz gibi soruları ve aklınıza öz şefkat ile ilgili gelen her şeyi bu deftere yazabilirsiniz. Gün içerisinde kendinize kızdığınız, öfkelendiğiniz, sizi mutsuz eden, üzen durumları da defterinize yazabilirsiniz. Daha sonrasında bu duyguların altında yatan nedene odaklanmak öz şefkatinizi geliştirmek için iyi bir sonuç olabilir. Kendinizi eleştirmeyi bırakmalısınız. Çünkü kimse mükemmel değildir. Kendinizi olduğunuz gibi kabul etmek öz şefkati geliştirmenin en önemli adımlarındandır. Kendinize sevgiyle yaklaşın. Kendinize karşı anlayışlı ve sabırlı olun. Sonuç: Kendimize şefkat gösterirsek kendimizi sevmemiz ve anlamamız daha da kolaylaşacaktır. Bu hemen olacak bir şey değil elbette, ancak iradeli bir şekilde kendimizle anlaşmayı öğrenirsek, hem hayat daha keyifli olur hem de ruh ve beden sağlığımız daha da iyileşir. Motivasyonumuzu da artıran öz şefkat özgüvenimizin de artmasına yardımcı olur. Unutmamalıyız, öz şefkatin temel amacı kendimize kendimizin yakın arkadaşı gibi davranmak, kendimizi sevmek ve kendimizle ilgilenmektir.